Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. İsmi Fallout Shelter. Bu aralar çok dolanıyor etrafta zaten ismi kendisinin. Ee, bu Fallout Shelter, Fallout dört oyunundan önce hazırlanan Bethesda Games tarafından yapılan bir oyun. Yani oyun çıkmadan önce oyunun reklamını yaptığı gibi bir şey oldu hem. Hem de gayet başarılı bir oyun oldu. Şimdi sizinle hep beraber inceleyeceğiz. Ben sizden önce girdim, birkaç araştırma yaptım oyun hakkında. Bakalım oyunumuz nasıl bir oyun. Şimdi her şeyden önce menüden girip New Game dediğiniz zaman New Vault diyorsunuz. Buradan sizden Vault'unuz için bir sayı seçmenizi istiyor. O sayıyı seçerken bir önemi yok. İstediğiniz sayıyı seçebilirsiniz ama bir daha değiştiremiyorsunuz. O yüzden hangi sayıyı seçtiğinizde devam edin. Biz bugün üç yüz otuz üçü seçelim. Sen üç yüz otuz üçe gelsene. Nice. Create Vault diyoruz. Ee, kısaca şöyle bahsedeyim. Burada size diyor ki, e, Wasteland'de geçen, e, şeylerden korunmak için vault oluşturunuz. Buradaki üyelerinize iyi bakın falan fişman diyor. Şimdi bölümümüz açılıyor. Evet. Şimdi bize neler yapmamızı istediğine dair birkaç şey var. Buradan ilk önce elektriği vereceğimiz yeri seçiyoruz. Bu elektrik oyun içerisindeki en büyük şey. Buradan yapacağımız şeylerin listesine bakabiliyoruz. Şimdi bu gelen adamlara göre şey veriyoruz. Mesela Strength olduğu zaman Strength'ler mühendislere giriyor daha çok. Mühendisler elektronik odasında oluyor. Bunu alıp elektronik odasına koyuyoruz. Sonra sıradakini de alıp elektronik odasına koyuyoruz. Çünkü bizden training bölümünde öyle yapmamızı istiyor. İlk üyemizi almış oluyoruz. Şu anda ilk üyemiz çalışmaya başladı. Bu çalıştıkları süre içerisinde bizim için elektrik üretecekler. Bu elektrik sayesinde biz su ve yemek üreteceğiz. Rush butonu oyun içerisinde çok önemli. Bu sizden dakikadan, hani şu aşağıdaki yazan zamandan önce sizin kaynağı almanızı sağlıyor. Başarılı olursanız bu şekilde kaynağı önceden alabiliyorsunuz. Burası yemek odası kısmı olacak. Yemek odası kısmını da buraya kuruyorum. Sonra bizden de bir de su için istiyor. Su kısmında normalde buraya kurmamam lazım ama training bölümü olduğu için bundan çıkamıyorum. Buraya kurmak zorunda kalıyorum. Çünkü burada üçlü yaptığımız zaman bu odaların ikisi ayrı kalacak.
Şimdi ee, size gelen Vault üyelerini doğru bir şekilde yerleştirmenizi istiyor sizden. Ben size hepsini açıklayacağım. Strength kısmı yüksek olduğu zaman Engineer oluyor, yani mühendis oluyor. Perception kısmı açık olduğu zaman e, su bölümüne, yani su işlerini yöneten kişi oluyor, su temizliğine. Endurance kısmı açık olduğu zaman e, dayanıklı oluyor. Karizma çocuk yapmasını sağlıyor. Intelligent medkit veya Stimpak üretmenizi sağlıyor. Agility sayesinde yemek yapabiliyor. Luck sayesinde de yani item düşürme şansı artıyor. Şimdi bunu Agility kısmına yerleştirmek istiyorum ben. Çünkü Agility'si iki. Bunun da Agility'si iki. Onu da buraya alalım. Buna bakıyoruz. Şimdi bize e, daha çok Perception Agility'si beş. Bunu buradan almamız lazım. Burada Perception iki olan bir tane eleman varsa bunu üst kata geçireceğiz. Şunu şöyle üst kata alalım. Şu kadını. Şunu şöyle Agility'si beş olan kısmı alıyorum. Şimdi bu size belirli görevler veriyor. Bu görevleri toparladığınız zaman bu kapakları toparlayıp para kazanıyorsunuz. Bu kapaklar sayesinde e, işte bu çeşitli yerleri kurabiliyorsunuz. Elektrik, su, bilimum çeşitli ihtiyaçlar için. Buradan bakıp kurabiliyorsunuz. Bunun şu anda Strength'i iyi gibi ama Strength bölümü şu anda ikide iki odalar. Odaları büyüteceğiz tabii daha önce. Bunun Perception'ı beş. Bunu da odaya koyuyoruz. Su işleri odasına. Bu kız açıkta kaldı. Bunu da karizma odasına koyalım şimdilik. Normalde karizmada odada bekletmiyorsunuz. Çocuk yapacağınız zaman sadece gönderiyorsunuz. Ee, şimdilik. Bunun sayesinde e, oda yapıp kaldırabiliyorsunuz. Şimdilik biz bir tane daha power generator geliştirelim. Çünkü bu elektrik olayı çok önemli. Bunu Strength'i iki ise buraya alıyoruz. Şu anda Perception iki, Strength iki, tamam. Odaları istediğimiz gibi upgradeleyip daha fazla üretim yapmalarını veya daha fazla elektrik barındırmasını sağlayabiliyoruz. Mesela ben hemen bir tane rush yapmak istiyorum. yüzde otuz bir geçmeme ihtimali var. Bu geçmezse eğer yangın çıkıyor odada. Hemen bakalım.
Geçirdik. Ee, bazen achievement'ları tamamladığınız zaman size böyle bu şekilde kutular veriyor. Kutuların içinden size çeşitli şeyler çıkıyor. Şansınıza bağlı olarak şeyler çıkıyor. Karakter, giysi, silah ve benzeri şeyler. Mesela bu giysi ee, e, unuttum. Bu yüz kapak verdi. R D V kiti verdi. Özel insan verdi. Özel insanlar sizin daha fazla, daha hızlı gelişmenizi sağlıyor. Şansımıza özel insan çıktı. Bazılarına hiç çıkmıyor. Leylak, daha deminki giysi de item düşürme şeyini arttırıyor. Veya siz rush yapacağınız zaman bakalım bu neymiş? Neye özellikleri var? Perception'ı altı, karizması altı, luck'ı üç. Bunu Perception bölümüne alalım. Oradaki bayanı da Strength bölümüne alalım. Buradan karakterimize tıklayıp yemek yapıldı gördüğünüz üzere. Bu yemeği aldığımız zaman bu depoda durmasını sağlıyor. Bunu buna giydirirsem eğer burada yangın çıkma ihtimali daha da azalıyor. Bu şekilde bol bol kapak biriktirebiliyoruz. Şu anda ilk aşamalarda olduğumuz için sürekli geçiyor şansınıza. Ama mesela bir kere sizin için hani yüzde kırk şu anda. Şu anda da geçerse bayağı şanslıyız zaten. Mesela hata verdi. Bu hata verdiği zaman odada radyoaktif böcekler çıkabiliyor. Veya Raider üyeleri gelebiliyor. Veya yangın çıkabiliyor. Bunun özelliği Strength iki var Strength'inde. Perception'da iki var. Agility'sinde iki var. Biz şu anda bir yemek odası kuralım. Şuraya. Yanlış şey kurdum. Sakin. Sakin oluruz. Niye yanlış şey kurdum? Çok kötü oldu. Boşu boşuna yer gitti oraya. Çok çok kötü oldu. Normalde bunu böyle kurmamamız lazım. Ben bunu yok edeceğim. Bize bayağı kal yani ilk başta kapaklar çok önemli. Bayağı bir kapak kaybına sebep oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Dinner kısmını alacağız. Bir dakika, doğru aldım değil mi? Aynen, dinner kısmını alacağız. Build deyip birleştireceğiz. Bu ikisini birleştireceğimiz zaman dört, dört kişi koyabiliyoruz içine. Aynı anda daha fazla üretim yapabiliyoruz. Heh. Ee, şu anda diyor ki sizin vaultunuzda yer bulunmuyor. Bu yeri arttırmak için living quarters yapmamız lazım. Bunu da aslında, aslında öyle yapmamız lazım da işte daha demin bir tane yanlış koymamız çok kötü oldu. Neyse artık bu öylesine yapıyoruz. Normalde bu su devamı olarak buraya üç oda çekebiliyorsunuz. En fazla üç oda çekebiliyorsunuz. Ama şimdilik bunu koyacağım. Mecburen odaya insan almak için. Level atladığınız zaman üretiminiz hızlanıyor. Aynı şekilde daha fazla üretiyorsunuz.
Tekrar kutu açalım bakalım içinde ne çıkacak şansımıza. Kapak çıktı. Silah çıktı. Yemek çıktı. beş yüz kapak çıktı. Çok güzel. Şimdi dinner'ı şuraya üç yapalım. Gördüğünüz gibi bu altılı bir oda şekli. Burada altı kişi çalıştırabiliyorsunuz. Daha çok yemek üretiyor. Bu dörtlü bir oda şekli, bu da ikili bir oda şekli. Ne kadar çok oda kurarsanız o kadar çok enerji harcıyorsunuz. O yüzden odaları kurmadan önce dikkatli bir şekilde kurmanız lazım. Kişi arttırma sayısı sadece dışarıdan gelen insanlarla olmuyor. Yani kişi arttırmak istediğiniz zaman mesela diyelim su bölümü şu anda full gibi gözüküyor. Su bölümünden karizması yüksek olan şunu alalım. Karizması altı. Karizması altı olan daha hızlı çocuk yapabiliyor. Şuradan da bir tane bayan alalım. Intelligence'ı üçmüş. Bunu laboratuvara koyarız ileride. O yüzden bir tane daha intelligent yaptırırsak güzel olur. Şuradan karizması bir olan bayanla tanıştırıyoruz. Şu üzerindeki kıyafeti çıkartayım ben. Karizması şansı buna geçsin. Kıyafetleri şey yapalım. Tekrar bir tane daha kutu kazandık. Bakalım bu adamın özelliğine. Perception, karizma, intelligent, her şeyi iki yani. Bir özelliği yok. Strength'e gelmiyor bir tek. Perception'a gidebilir yalnız veya Agility'ye. Agility'ye gitsin. Yemek çok önemli. Elektrik de çok önemli. Şimdi burada gördüğünüz üzere birbirlerine iltifat ediyorlar ilk başlarda. Sonra bir süre sonra dans etmeye başlıyorlar. Sonra da bir süre sonra öpüşüp arka tarafa geçiyorlar. Görürsünüz birazdan. Yani cidden oyunu oynamaya başladığınız zaman saran bir oyun. Şunu açalım bakalım ne çıkacak şansımıza. Stimpack. Caps. Strength veriyor. Güzel. Özel kart çıktı. Güzel. Strength, Perception. Ha, Strength'e iki veriyor, Perception'a dört veriyor. Dışarı adam yolladığımız zaman buna da üzerine verebiliriz. Gayet güzel olur. Bir de silahımız var zaten. Dışarı adam yollayıp silah ve benzeri şeyler toparlatabiliyorsunuz adamınıza. Burada birbirinize birbirlerine iltifat etmeye başladılar. Sen de ne zaman birlikte olsa midemde kelebekler uçuşuyor falan diyor kız. Adama yaşıyor yani bildiğin. Ee, elektrik kısmını genişletsek fena olmayacak. Elektrik çok önemli yani elektriği bolca yapmanız lazım. Oyun içerisinde elektrik çok önemli bir yere sahip. Aynı şekilde yemek ve su da sahip de elektrik olmadan bu ikisi olmuyor arkadaşlar. Elektrik olmadan hiçbir şey olmuyor.
O yüzden ben şimdi bunu buna geçireceğim. Çünkü hani şu anda suyumuz var biraz. Elektriği biraz daha hızlı üretirsek daha güzel olur. Rushlarsak eğer failed dedi. Gayet güzel. Gayet başarılı şekilde failed dedi. Orada yangın çıktı. Yangını söndürecek arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir olay var. Şu bitsin. Buradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Paketleri, o daha demin açtığımız paketleri. Bir tane eleman geldi. Bu kız ama saçları asker saçına benziyor falan. Garip bir şey. Bunun da her şeyi iki yani. Bunu nereye koysak gider. O yüzden ben bunu şimdi Perception bölümü boş olduğu için oraya alıyorum. Unutmayın, Perception su bölümü, Strength elektrik bölümü, Agility yemek bölümü oluyor. Karizma'da çocuk yapabileceğiniz bölüm. Ee, burada gördüğünüz değişik yerler, Storage Room. Bunun sayesinde item biriktirebiliyoruz. Birazdan açılır zaten. on iki kişi yaparız. Medbay ile Stimpak yapabiliyoruz. Ee, Intelligent koymamız gerekiyor bunun içinde. Bu ikisi Science Lab ile Medbay için Intelligent gerekiyor. Radio Studio için karizma lazım. Ee, bunun sayesinde dışarıdan adamları çekebiliyoruz. Weight Room'da e, Strength'iniz eksikse Strength. Yani burada neyiniz eksikse onu kasabileceğiniz şeyler ileride açılıyor karakter için. Nükleer reaktör elektrik, Garden yemek, Water Purification, Nuka-Cola Water hem yemek hem su veriyor. Burada bize ta- tavsiye olarak odaları büyütmemizi söylüyor. Bu bunun ikisinin arasında kaldı. Çok dandik bir yerleşim oldu açıkçası. Ben sevmedim. Elektriğimiz bitmemesi lazım. beş dakikası var elektriğini kasmak için. Bunlar hala birbirlerine iltifat ediyor. İltifat. <clears throat> Mesela şu anda yemek bölümünde havalar iyi gibi. beş saniye sonra yeni yemeğimiz çıkacak. Yemeği alıp Strength bölümüne birkaç kişi geçirebilirim oradan. Güzel olabilir. Strength iki olan varsa. Şöyle. Şunun da Strength iki. En azından elektrik bölümünün bitmemesi lazım şu anda. Elektrik çok önemli. Buraya adam geçirdikçe buradaki bekleme süresi daha çok azalıyor. Mesela şimdi bunun üç yüz elli altı zamanı var. Strength'i arttıracağım ben buradaki. Yani military'yi koyacağım. S üç olacak. Buradaki süre azalacak. Sonra bir tanesine daha yerleştireceğim. Ona da böyle vereceğim. Buradaki süre gene azaldı. Bu kıyafet de gayet hoşmuş yalnız. Kaç kere adamı dışarı yolladım, böyle bir şey alıp gelmedi bize. Ee, şimdi buradan başarımlara bak, kapak kazanmaya bakıyorum. Bir tane arkadaşımızı dışarı yollayıp Westerland'e yollayın diyor. Bir yollayıp gönderelim şunu olmasa ama bir dakika, birazcık elektriğe ihtiyacım var. Buradaki arkadaşımızı rush yaptıramıyoruz. Bunlar gördüğünüz gibi dans etmeye başladılar. Oldu, öpüştüler.
Şimdi arka odaya geçiyorlar. Arka odada gülücükler, şakalar, <laughs> değişik şeyler yapıyorlar. Ve gördüğünüz üzere kızımız hamile çıkıyor. Bu hamile kızımızı genelde çalıştırabiliyoruz. Ama bazen oyunda bug oluyor ve bunlar çalıştırmıyor. Onun için oyunu kapatıp açmanız bir kere iyi olabilir. Strateji Perception altı olan adamı buraya alalım. Burada Perception'ı üç olan bir arkadaş daha vardı. dokuz. Şu elektriğimizi aldıktan sonra bir kişi daha veremeyiz buraya zaten. altı oldu burası. Gayet başarılı bir şekilde şu an Vault'umuz ilerliyor. <laughs> Ee, ben genelde bu şekilde bir tasarım yapmam. Yani şuraları aslında düzgün bir tasarım haline getirmeye çalışayım. En azından bana göre düzgün bir tasarım olsun. Bunu da şuraya alalım. Bir iki odayı yok edeceğim. Aa, işte bunu da yok edemiyorum. Gel bir de buradan yak. Bir tane daha kişi geldi. Ne güzel. Çok güzel. Burası kilitlendi böyle arkadaşlar. Burayı daha fazla uzatmak için illa bunlardan yapmamız lazım. Orada Better arada kaldı bir tane. Ha, bunun özelliği varmış. Luck, Agility and Strength. Şimdilik bunu Agility kısmına verelim. Şu anda su bölümünde bir azalma mevcut oldu. Çünkü ne zamandır su için çalıştırmıyoruz adamları. Elektrik bölümü bitsin. Hemen su bölümüne yoğunlaşacağız. kırk saniyesi var su bölümünde. Gördüğünüz üzere on iki kişi olduktan sonra storage room'u açabildim. Bunun sayesinde dışarı adam yolladığım zaman bana getirdiği giysi, kıyafet ve silah gibi şeyleri biriktirebiliyorum. Bu da çok iyi oluyor ileriki zamanlarda. Suyu da elli yapalım. Ee, şu an elektriğimiz tam, her şeyimiz tam. Son olarak size göstermek istediğim bir şey var. Videoyu tamamlamadan önce. Ee, bunu dışarı yollayabiliyoruz böyle. Yanına bir tane Stimpak veya bir tane şey vereyim. İleride zaten bunları kendiniz üretebileceksiniz Intelligence sayesinde. Bu adamı dışarı keşfetmeye yolladığımız zaman bu adam bize silah, kıyafet ve benzeri şeyler getirebiliyor.
Bir kişi daha geldi, şansımıza bak. Bayağı kişi geldi bu vault'a. Normalde bu kadar çok kişi gelmedi bana eski vault'larda. Bu aşağıdaki taşı kırıp bir tane şey mi yapsam acaba? Asansör bölümü. Ondan sonra buraya su bölümünü geçirmeyi düşünüyorum. Ya da buraya bir tane daha şey yapıp bunu yıkıp yanına su yapmaya devam edebilirim. Ama onun için kapağım yok. Neyse, orası öyle kalsın artık. Perception. Şöyle altı ikili yapalım. Dışarı yollama görevimiz tamamlandı. Şu an aşağıda üçlü, ikili bir perception bölümü kurdum. Bunun sayesinde su üretimi daha hızlı olacak artık. Normalde buraya da üçlü bir tane living room kurmam lazımdı. Buraya yanlış kurduğum için bunu bunu yıkmadım. Ondan dolayı böyle biraz karmaşa oldu burası. Şimdilik Fallout Shelter'dan bu kadar. Yani ilk part olabilir bu. Göreceği ilgiye bağlı olarak. Dediğim gibi yani unutmamamız gerekenler çok basit. Bir karakterin ilk önce almadan önce Strength, Perception ve Agility, Intelligence kısımları çok önemli. Intelligence'de Science Lab ve Med Lab kurduğunuz zaman çok önemli oluyor. Karizma'da radyo kurduğunuz zaman radyodan adam çağırabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda sürekli çocuk yapıyorsunuz ama çocuğun çıkma süresi var. Bu çocuk büyüyecek daha. Yani daha doğacak, büyüyecek. Ondan sonra sizin işin yarar halinize gelecek. Çok uzun sürüyor özellikle. İlerleyen zamanlarda belki onları da size gösterebilirim. Bir dahaki gameplay'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.